Herkese merhaba arkadaşlar. Dila Kent bilen vardır. Yani tabii bir sürü abonesi var. Neyse. Şimdi Dila Kent'i izleyenler bilir. Dış ses var ama adı dış ses yani. Anlayabilirsiniz zaten yüzünü göstermiyor. Zaten sadece sesini duyuyoruz biz yani genellikle videolarda. Yani Mert, Yiğit ve Yağmur, hatta Çağla olmadığı zaman dış sesle birlikte video çekiyorlar. Bilmeyenler için zaten bilmeyenler için söylüyorum. Dış ses ve Dila abla, Dila ablamız ya da Dila arkadaşınız olabilir. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlarım, ben hemen size göstereyim. Dış sesin yüzünü tek görebildiğim bu. Görüşürüz. Benim için bir dakika, sizin için saniyeler olacak. Hatta bir saniye bile olabilir. Arkadaşlarım geldim. Görüyorsunuz arkadaşlarım, bunu geri alabilirsiniz yani bu videoyu. <laughs> İki tane Dila var. Neyse arkadaşlarım. Arkadaşlarım, Dila Kent'teki dış sesi gördünüz mü? Eğer göremediyseniz videoyu geri alabilirsiniz. Herkese görüşürüz.